Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Morphle, hadi bir kıza dönüş. <laughs>
Aa! <laughs>
Babacığım, yemekte bizimle olmaları için tüm sihirli arkadaşlarımızı getirdim. Yaşasın!
Mila, çok güzel düşünmüşsün. Ancak Augustin halan geliyor ve o...
Bu sihirli evcil hayvanların burada ne işi var? Merhaba sevgili yeğenim. Kardeşim, anlaştığımızı düşünüyordum. Noel yemeği yalnızca insanlar içindir ve sihirli evcil hayvanlar gelemez.
Augustin halan sihirli hayvanlardan hoşlanmıyor.
Haydi yemeğimizi hazırlamalıyız.
Pekala.
Özür dilerim çocuklar.
Önce patates püresi yapacağız. Bana patatesleri verir misin?
Oh! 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 <laughs> Patatesleri püre yaptım.
Hiç komik değilsin kardeşim.
Ah, ah, hapşu. <laughs> Sana Noel'in bembeyaz geçeceğini söylemiştim. Oo.
Olamaz, kekimiz yanıyor. Sen tanıdığım en kötü aşçı yamağısın. Gidip salonda bekler misin? Noel yemeğimizi ben hazırlayacağım.
Augustin halanın sihirli evcil hayvanları neden sevmediğini anlayamıyorum. Noel'in amacı birlikte kutlamaktır. Tüm hayvanlar bizim arkadaşımız.
Morphle arkadaşlarını özledi.
Yemek hazır.
Burada kalmalısın Morphle. Senin için kek ayırırım, merak etme. <laughs> Aa,
Oh, pek bir şey yok ama bize yeter.
Oh! Oh! Ah!
Hmm. Olamaz. Oh, Noel yemeğimiz mahvoldu.
Ha? Kimin yardım edebileceğini biliyorum. Pekala. Yeni aşçı yamakların ne yapmasını istersin Augustin hala?
Pekala, o zaman mutfağı temizlememiz gerek.
Atmo, bu senin işin. Peki sonra?
Şey, patatese ihtiyacımız var. Evimde biraz var ama çok uzakta oturuyorum.
Telefox gidip getirebilir.
Bir de fırınımız. Fırınımız bozuldu.
Morphle, bir fırına dönüş hadi.
Vay canına. Şu işe bak.
Pekala çocuklar. Hadi yemek hazırlaması için hepimiz Augustin halaya yardım edelim. <laughs>
Hop! <laughs>
Vay canına. <laughs>
Çok güzel bir yemekti. Sihirli hayvanlar düşündüğüm kadar kötü değilmiş. Özellikle de bu. Harika bir aşçı yamağısın.
Sporky insan dostunu aramaya devam ediyor.
Öyle mi? Ne dersin Sporky? Sihirli hayvanım olmak ister misin?
<laughs>
Hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle.